Allah Allah ya. Herkes de bir garip yani. Önce çık diyor, sonra nereye diye hesap soruyor. 2 kuruşun hesabını yapan adam öğle yemeği için harcırah falan veriyor. Akıllısı bizi bulmaz ki. Al. Bir deli de burada. Hop! İbrahim Paşa. Rahatınız yerinde mi? Hey, ne oldu sana?
Abla, Elif abla çok üşüyorum.
Yanıyorsun be çocuk. Ama böyle sokakta yatarsan zaten hastalanmaman mümkün değil. Gel. Yürüyebilecek misin? Vallahi ufak tefeksin ama amma da ağırsın be İbo. Yürüyebilecek misin? Gel. Hadi hadi böyle olmayacak. Dost doğru bizim eve. Gel yavaş. Gel yat. Yat yat. Uzat ayaklarını. Karnını da açtır şimdi senin. Ben şimdi sana güzel bir tavuk suyu çorbası yapacağım. İlaçlarını Derviş amca alsın, tamam?
Efendim? Ha. Tamam kızım. Tamam. Eczaneden alır gelirim. Üzülme sen sakın. Hallederim ben hemen. Tamam kızım. Tamam kapatıyorum. Hayrola? Nereye bakıyorsun? Birini mi bekliyorsun?
Ben müşteri gelir diye.
Ha iyi. Küçük bir işim var. Halledip geleceğim inşallah. Tamam.
Selam. Telefonda sizinle konuşmuştum sanırım. Tuğkan ben.
Evet, buyurun.
Çok değerli bir arkadaşımın hediyesidir. Teşekkür ederim.
Ya gelmişken şu arabanın bir yağına baktırabilir miyim? <laughs> Zahmet olmazsa.
Olur tabii. Hemen bakalım.
Yapabilecek misin?
O kadar gösterdin. Artık yapamazsa kayıp usta.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun lan? Şaka yaptım oğlum.
Bana bak, yemin ederim bir kere daha beni zor duruma düşürürsen gebertirim lan seni. Duydun mu?
Tamam bırak. Sana da iyilik yaramıyor ha. Geldik arkanı kurtardık, gördüğümüz şu muameleye bak.
Meyvelerimizi yedikten sonra var mısın güzel bir oyun oynayalım? Sen geç odaya, ben hemen geliyorum. Efendim Elif?
Alo abla, ne zaman geleceksin?
İşim bitince.
Nasıl yani? Sen hala çalışıyor musun orada?
Evet, kalmaya karar verdim de senin bu telaşın ne? Bir şey mi oldu?
Ya abla sorma ya, İbo hastalandı da üstüne bir de ateşi çıktı şimdi. Ne yapsam bilemedim. Eve getirdim ama benim de işe dönmem lazım yani. Ya Keriman teyzeyle de kalsın istemiyorum. Ne yapsak ki?
Tamam sen sakin ol, ben erken çıkmaya çalışacağım.
Tamam.
Tamam, görüşürüz. Hadi gel güzelim, geçelim odaya.
Alo. Hayır usta. Onu da nereden çıkarttın? Ha o mu? Önemli bir şey yok usta ya. Para mara yok dedi. Ben de sorun yok dedim. Artistik yapma lan deyince de birazcık gerildik. Şakacı bir tipmiş meğerse. Ama hallettik, sorun yok. Ha usta bu arada parayı çekmeceye koyuyorum. Tamam ustam. Merak etme, bir daha olmaz.
Al bakalım. Afiyet olsun. Bak şimdi sen burada güzelce dinleniyorsun. Ben Derviş amcayla konuştum. O da ilaçlarını getirecek. İşten çıkar çıkmaz da geleceğim yanına, tamam?
Kimle konuşuyorsun sen fısır fısır? Ha, söyle bakayım kimle konuş... Aa! Üstüme iyilik sağlık. Bu kim kız? Ne işi var bunun evimde?
Evimize diyecektin galiba Keriman teyze. Çocuk sokakta yatıyordu. Merhamet ettim getirdim. Ama sen merhametten ne anlarsın ki?
Aman dile bak dile. Papuç gibi cevap yetiştiriyor bir de. Kendin yetmedin bir de sığınmacı mı getirdin eve?
Evet, burada kalacak. Bak Keriman teyze, işe gidip geleceğim. Eğer ki bu çocuğa bir şey yaparsan, yemin ederim bu ev başının üstüne yıkarım senin.
Bak şuna bak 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 bak. Aman pek de çirkin bir şeymiş. Allah affetsin. Marsık gibi. Ha şöyle hizaya gel.
Elif!
Gelmedi mendebur ama eşantiyonu içeride.
Bu nasıl oldu, iyi mi?
Ama ne iyi, domuz gibi. Açlıktanmış her şey. Seninki bütün mutfakta ne varsa önüne koymuş yedirmiş, bir de herkes ayağa kaldırmış hasta diye. Abim de ilaç almış gelmiş. Adama bir sürü masraf yaptırmış.
Ben geldim.
Hoş geldin.
İbo iyi mi?
Bak görüyor musun? Bizden önce veledi soruyor.
İyi iyi, merak etme, uyuyor.
Poşette ne var?
Sana değil, İbo'ya.
Allah size akıl fikir versin inşallah.
Hadi gel abla, biz de içeri geçelim.
Ateşi düşmüş biraz.
Derviş amcanın getirdiği ilaçlar iyi geldi herhalde. Abla ne oldu? Niye daldın sen?
Melek geldi aklıma. Hayat ne tuhaf değil mi? Kimileri böyle tek başına sokaklarda. Kimileri de altın kafeste. Ama yapayalnız, mutsuz. Yavrucuğa babasından başka kimse ilgi göstermemiş ki bugüne kadar. Akşamdan akşama, gün boyu o koskoca konakta yapayalnız, ilgisiz, sevgisiz.
Ya neyse ki sen varsın artık abla. Ne oldu anlat bakalım. Emre Bey bir şey dedi mi?
Galiba artık beni anlamaya başladı sonunda.
İbo! Hoppala nereye gitti ki bu çocuk? İbo! Ödümü koparttın be. E dinlenecektin, uyuyacaktın sen.
Ya su içtim geldim hemen abla. Merak etme iyiyim. Hemen yatarsam kim kağıtları toplayacak?
Bak sen küçük beye. Neyse tamam. Bak sıcacık simit aldım. Önce bir kahvaltımızı edelim. Öyle gidersin.
Yaşa be abla, büyüksün.
Oo, ayaklandın mı ya cücesi? Ne o? Şehzadeye kahvaltı mı hazırlıyoruz bir de? Kızım burası Hızır Baba tekkesi mi? Ha? Kedi eniği gibi sokaktan topladıklarını getiriyorsun eve.
Abla ben gideyim. Zaten iyileştim de. Aç da değilim.
Ya olur mu öyle şey? Bak kahvaltı edeceğiz daha.
Yok abla gideyim. Hanım teyze haklı. Misafirliğin kısası makbuldür.
Tamam madem gitmekte bu kadar ısrarcısın. O zaman bir bekle. Simitin arasına bir peynir koyayım. Ondan sonra veririm. Hem yer hem gidersin. İbo. Üf, gitmiş ya. Ah Keriman teyze ya.
Mis gibi koktu. Ver ver ben yiyeyim.
Allah'ın sopası yok işte.
Su getir su.